Herkese ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle Brawl Stars kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni gelen karakter çıktı. Evet arkadaşlar, sabah mega kutu açmıştım, bu çıktı. Arkadaşlar gerçekten çıktı, alın burada. Arkadaşlar şimdi hemen maça gireceğiz. Aynen. Tam girdik maça. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başlayınca geri geleceğiz. Az önce arkadaşlar bir tablete bir şeyler oldu. O yüzden açamadım. Şimdi tekrardan oynuyoruz. Evet. Ateş ateş. Evet arkadaşlar, ateş ediyoruz. Şimdi bu biraz yavaş bir karakter. Attık, onu öldürdük. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar çok garip bir şey var oyunda. Herkesin öldürdüğü takıma bakınca evet. İşte bu. La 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 la. Şa po po o o o şo o o. Arkadaşlar işte yeah. Birinci olduk. Evet. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Evet arkadaşlar. İşte bugün bir tane kutu açalım. Hiçbir şey çıkmadı.
Evet arkadaşlar. Çok uzatıyorum larları. Şimdi arkadaşlar maça girdik. Maçta bu kez Cin'deyiz. Ya ben gelmiyorum ya. Cin kötü. Cin beni direkt öldürecek. Evet arkadaşlar şimdi Allah takma arkadaşı öldü kaç. Evet arkadaşlar kaçmaya çalışıyoruz. Tamam. Lee. Bir tane adamın adı Lee. Çok garip. Lee. Şimdi geliyor bak süp süp süp. Geliyor. Vuruyorum arkadaşlar. Ama mermim bitti Allah. Cin ya neden başka yerlere gidiyorsun? Hayır. Sana karışmaz. Cin sen git oradan. Cin. Neber karga karga. Arkadaşlar. Öyle öyle öyle. Şimdi 10 yüküm oldu. Evet. Yine birinci olduk. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Burada değil de burada acaba kaç karakterim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Evet 27 tane karakterim var.
Oo. Bu karakter de çok güzel. Şimdi chat'e bir şey yazacağım. Tamam ya. Hadi al. Hayır, no no no. Arkadaşlar. Durun. Gidiyorum ada. Tamam. Çok iyi. Arkadaşlar. Bismillah. Evet. Al al al. İnternet gitti. Kaç? M kaç? 4 3 2 1 0. Ben geldim. 8'li al. 8'li al. Allah. Evet. Ne Amber alır onu. Aa, üçüncü oldu. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi Nita seçelim. Dur ben ona güzel bir tane karakter seçtireceğim. Evet geldik. Buradan mu? Gibi yok mu sende? Evet. Şimdi ben de Amber'ımı Allah. Evet. Değişik değişik sakınlıklar. Şimdi arkadaşlar girdik.
Evet. Şimdi geldik geldik geldik. Koştuk koştuk koştuk. Başka bir tarafa, başka bir tarafa. Ha? Ben nasıl öldü? Şunu öldüm lan. Hiç anlamadım onu. Hop hop. Evet aldık. Arkadaşlar. Evet geldik. O kimdi ya? Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Videoma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bay bay.